Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesi gördüm diyor Hazreti Ali Efendimiz on dört rekat kıldı. Bu on dört rekat neye tekabül ediyor? Bu gece kaçıncı gece? on beşinci. Geride kaç geçti? on dördün her birine bir rekat geliyor. on dört rekat kıldı. Namazı kıldıktan sonra namazda ne okursanız bildiğinizi okuyun. Bir şey şartı yok. Gece namazları iki ikidir. iki ikide selam verin, on dört kılın. Dörtte de kılabilirsiniz. Yani selam verilebilir. Namazı bitirdikten sonra on dört Fatiha, on dört Kulüvallah, on dört Felak, on dört Nas, bir kere Ayetel Kürsi, bir kere de Lekad Câküm, Tevbe Suresi son iki ayeti. Bir kere namazı bitirdi. Dedim ya Resulallah, böyle bir şey hiç yapmıyordunuz, bu gece bunu yaptınız. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, men sana'a mislellezî râite, benim gördün ya ne yaptım, bunu kim Berat gecesinde yaparsa, kâne lehu ke'işrine hacce mebrûra, yüzde yüz kabul olunmuş yirmi hac sevabı deftere geçti. yirmi hac. Ve belki kaç kişi vardır aramızda kaç hac yapan, bir tane kabul mü belli değil. Makbul hac. Ve kısıyâm işrîne sene makbule, yirmi sene oruç. Oruç ama kabul mü? Bu makbul oruç. Tamam mı? O gün sabaha da oruca niyet ederse geriden altmış sene oruç tutmuş gibi, ileriden de altmış sene oruç tutmuş gibi, yani bir adam yüz yirmi sene yaşayıp her gün oruç tutsaydı, bu on dört rekatla o sevabı ancak kazandı.